Motorla hiç alakası olmayan arkadaşına gönder.
Benzin alıyor diyorum.
Motorin alıyor. Bunun yakıtı motorin.
Tamam motorin tamam oğlum.
Tamam.
Aynı şey.
Aynen. Ben Recep bilmiyor. Motorin bu.
Yani ya yemin ediyorum harbi NCV ya.
Oğlum benzinli bu. Motor benzinli.
Yalan söylüyor, motorinli ya. Benim motorum oğlum, benden iyi mi biliyor?
Oğlum aç interneti bakacağım ama.
Motorların hepsi motorin alıyor. Yanlış mı? Haksız mıyım?
Abi dizel dizel dizel.
Yapma ya.
Benzin yok.
Güzel diyor hala bak, motorin de.
Recep.
Ha.
Motorin ne gidiyor? Araba.
Memleketin vidaları gevşemiş, bana tornavidayı getirin.